Sky Nehri'nin ötesinde uzanan Ulthar'da kimsenin bir kediyi öldüremeyeceği söylenir. Ateşin önüne uzanmış mırıldanan kediye gözümü dikip bakarken doğrusu buna inanabilirim. Çünkü kediler esrarengiz hayvanlardır ve insanların anlayamayacakları tuhaf şeylere yakınlıkları vardır. Antik Mısır'ın ruhu, Meroe ve Opir'deki unutulmuş şehirlerin hikayelerinin taşıyıcısıdırlar. Balta girmemiş ormanın efendilerinin soyundandırlar. Yaşlı ve uğursuz Afrika'nın sırlarının mirasçısıdırlar. Sphinx, kedinin amcasının kızıdır ve onun dilini konuşur. Ama kedi, Sphinx'ten daha eskidir ve onun unuttuğu şeyleri bile hatırlar. Kasabalılar kedilerin öldürülmesini yasaklamadan önce Ulthar'da komşularının kedilerini tuzağa düşürüp boğazlamaktan zevk alan yaşlı bir rençberle karısı yaşıyordu. Çoğu insanın geceleri kedi sesi duymaktan nefret etmesi ve alacakaranlıkta kedilerin avlu ve bahçelerde gizlice koşuşturmalarını kötüye yorması dışında bunu yapmaları için bir neden düşünemiyorum. Ama sebebi ne olursa olsun bu yaşlı adamla kadın fakirhanelerinin yakınlarına gelen bütün kedileri tuzağa düşürüp avlamaktan ve boğazlamaktan keyif alıyorlardı. Karanlık bastırdıktan sonra duyulan bazı seslerden dolayı çoğu köylü kedilerin boğazlanma tarzının son derece garip olduğunu düşünmekteydi. Ama ihtiyar çiftin sararıp solmuş yüzlerinde her zaman görülen o tuhaf ifade ve kulübelerinin çok küçük olması ve ihmal edilmiş bir avluda oraya buraya serpilmiş meşe ağaçlarının gerisinde şüphe verici bir şekilde gizlenmiş olması yüzünden köylüler onlarla bu konuyu hiç konuşmadılar. Gerçekte çoğunluğu kedi sahibi olan köylüler bu tuhaf insanlardan nefret ettiklerinden daha fazla korkuyorlardı ve onları acımasız katiller diye azarlamak yerine sevgili ev hayvanlarının veya avcı kedilerinin yollarını şaşırıp yaşlı çiftin karanlık ağaçlar altındaki herkesten ırak o metruk evlerine yaklaşmaması için ellerinden geleni yapıyorlardı. Ama kaçınılmaz bir hata sonucu bir kedi kaybolduğunda ve karanlık bastırdıktan sonra sesler duyulduğunda kediyi kaybeden kişi hiçbir şey yapamamanın verdiği acıyla sızlanır, bu şekilde ortadan kaybolanın çocuklarından birisi olmadığı için kaderine şükrederdi. Çünkü Ultharlılar basit insanlardı ve tüm kedilerin ilk olarak nereden geldiğini bilmiyorlardı. Günlerden bir gün güneyden gelen tuhaf bir gezgin kervan Ulthar'ın kaldırım taşı döşeli dar sokaklarına girdi. Bunlar koyu derili insanlardı ve köyden yılda iki defa geçen diğer gezginlere benzemiyorlardı.
Pazar yerinde para karşılığında fal bakıp satıcılardan incik boncuk aldılar. Bu insanların nereli olduklarını kimse bilmiyordu ama tuhaf dualar ettikleri ve arabalarının yan taraflarına gövdesi insan, başı kedi, atmaca, koç ve aslan olan garip resimler çizmiş oldukları görülüyordu. Ve kervan başı iki boynuzunun arasında ilginç bir disk olan acayip bir başlık giyiyordu. Bu benzersiz kervanda tek can yoldaşı minik kara bir kedi yavrusu olan kimsesiz küçük bir çocuk vardı. Veba bu çocuğa pek insaflı davranmamış ama yine de ızdırabını hafifletmek için olacak ona bu küçük tüylü şeyi bırakmıştı. İnsan çok gençken küçük kara bir kedi yavrusunun maskaralıklarında büyük bir avuntu bulur. Bu yüzden koyu tenli insanların Menes adıyla çağırdıkları çocuk, garip resimler çizili arabanın basamağına oturup zarif kedi yavrusuyla oynarken ağlamaktan ziyade gülüyordu. Gezginlerin Ulthar'da geçirdikleri üçüncü günün sabahı Menes kediciğini bulamadı. Ve pazar yerinde yüksek sesle ağlarken bazı köylüler ona yaşlı adamla karısından ve geceleyin duydukları seslerden söz ettiler. Çocuk bu lafları duyunca ağlamasını kesip derin düşüncelere daldı. Sonra da dua etmeye başladı. Ellerini güneşe doğru uzatıp köylülerin anlamadığı bir dilde dualar okudu. Köylülerin dikkati daha çok gökyüzü ve bulutların almaya başladığı garip şekiller üzerinde toplandı. Tuhaf belki ama küçük çocuk yakarışını sürdürürken gökyüzünde gölgeye benzer, belirsiz egzotik şekiller, başının üzerinde garip bir disk ve diskin iki yanında boynuzlar bulunan melez yaratıklar oluşmaya başladı. Tabiat, hayal gücü geniş insanları etkileyen böylesi yanılsamalarla doludur. O gece gezginler Ulthar'dan çekip gittiler ve bir daha da görünmediler. Köy halkı köyde bir tane bile kedi kalmamış olduğunu görünce tedirginliğe kapıldı. Bütün aile ocaklarının teklifsiz kedileri, irili ufaklı, kara, gri, çizgili, sarı, beyaz, bütün kediler sırra kadem basmıştı. Belediye reisi, ihtiyar Kranon, esmer tenli insanların Menes'in yavru kedisinin öldürülmesine misilleme olarak kedileri götürmüş olduğuna yemin ediyor. Kervana da küçük çocuğa da bela okuyordu. Ama Sıskan Oternit asıl suçlanacak kişilerin yaşlı rençberle karısı olduğunu ileri sürüyordu. Çünkü onların kedilere karşı düşmanlıkları herkesin malumuydu ve giderek de cüretlerini artırıyorlardı. Hancı'nın küçük oğlu Attal, alacakaranlıkta Ulthar'ın bütün kedilerinin ağaçlar altındaki menfur avluda toplanmış olduklarını, kulübe etrafında oluşturdukları çemberi ağırbaşlılıkla ve yavaş yavaş daralttıklarını, içlerinden ikisinin işitilmemiş bir hayvan ayinini yönetirmiş gibi öne çıktığını gördüğüne yemin ettiğinde bile kimse uğursuz çifti suçlamaya cesaret edemedi.
Köylüler bu kadar küçük bir çocuğa inansalar mı inanmasalar mı bir türlü karar veremiyorlardı. Köylüler kötü kalpli çiftin kedileri büyüleyerek ölüme sürüklediklerinden şüphelenseler de karanlık ve iğrenç bahçesinin dışında yaşlı rençbere rastlayıncaya kadar onu suçlamamayı tercih ettiler. Böylece Ultarlılar kör bir öfkeyle uykuya daldılar. Ve şafakta uyandıklarında ne görsünler? Kedilerin tümü her zamanki yerlerine geri dönmüştü. İrili ufaklı, kara, gri, çizgili, sarı, beyaz bütün kediler geri dönmüştü. Biri bile eksik değildi. Kedilerin keyfine diyecek yoktu. Hepsi de gayet besili görünüyor, kendilerinden hoşnut, mırıl mırıl mırıldanıyorlardı. Kasabalılar aralarında bu meseleyi konuşuyordu. Şaşkınlıkları hiç de az değildi. Yaşlı Kranon yine kedileri esmer tenli insanların götürmüş olduğunda ısrar etti. Çünkü kediler ihtiyar adamla eşinin kulübesinden asla sağ dönemezlerdi. Ama herkes bir şeyde hemfikirdi. Kedilerin günlük tayınlarını yemeyi ve sütlerini içmeyi reddetmeleri oldukça tuhaftı. Ve iki gün boyunca Ulthar'ın besili, tembel kedileri hiçbir yiyeceğe dokunmadı. Ateşin başında ya da güneşte uzanıp kestirdiler. Ağaçların altındaki kulübede akşam karanlığında ışık görülmediğini köylüler fark edinceye kadar tam bir hafta geçti. Sonra Sıska Nit, kedilerin gittiği geceden beri hiç kimsenin yaşlı adamı da karısını da görmediğine dikkati çekti. Aradan bir hafta daha geçtikten sonra belediye reisi korkusunu alt ederek tuhaf bir şekilde sessiz bu meskene görev icabı uğramaya karar verdi. Ama bunu yaparken şahit olarak yanına Nalbant Şank'le taşçı Tul'u almayı ihmalde etmedi. Derme çatma kapıyı kırıp içeri girdiklerinde şu manzarayla karşılaştılar. Toprak zeminde, üzerinde et namına bir şey kalmamış iki insan iskeleti ve karanlık köşelerde yavaş yavaş hareket eden kınkanatlılar familyasından çok sayıda garip böcek. Sonradan Ultarlılar arasında bu konu çok konuşuldu. Tahkikat memuru Zat, sıska noter Nit'le enine boyuna tartıştı. Kranon, Şang ve Tul soru yağmuruna tutuldu. Hancı'nın oğlu küçük Attal bile sıkı sıkıya sorgulandı ve karşılığında şekerlemeyi hak etti. İnsanlar uzun uzadıya yaşlı rençber ve karısından, koyu tenli gezginler kervanından, minik Menes'ten ve onun küçük kara kedi yavrusundan, Menes'in duasından ve dua sırasında gökyüzünde meydana gelen değişiklikten, kervanın gittiği gece kedilerin yaptıklarından ve itici avlunun karanlık ağaçlarının altındaki kulübede daha sonra bulunan şeylerden konuştular.
Sonunda kasabalılar Hateg'de tüccarların sözünü ettiği ve Nir'de gezginlerin tartıştığı şu harikulade yasayı kabul etti. Ulthar'da hiç kimse bir kediyi öldüremez.